Tamam Süleyman.
Evet arkadaşlar,
Lütfen maskeni çıkar.
iPhone on beş Pro Max'imi sipariş verdim. Şu an hep birlikte kutu açılışını yapıyoruz. Şöyle telefonumuzu çık.
Oo.
iki yüz elli altı gigabayt iPhone on beş Pro Max. Cırt diye bir ses gelsin. Şu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle çektiğimizde hemen karşımıza telefon görünüyor. Şöyle kaldırıyoruz. Renk gayet güzel, gayet hoş. Baktığımızda herhangi bir çizik, ezik yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şu şekilde bakıyoruz. Şöyle şunu kaldırdığımızda kutuda başka şunlar var. Bunları boş verin. Şöyle örgülü bir kablo geldi. Biliyorsunuz artık buralar Type-C oldu. Birçok değişiklik var. Gayet güzel bir telefon. Şu şekilde hemen telefonun açılışını beraber yapalım. Şu an açılıyor. Apple logosunu görmüş olmanız lazım. Etrafında çizik, ezik herhangi bir şey yok.
Bu ne lan?
Gözümüze çarpan gayet güzel.
Boş. Boş. Bu ne şey?
Gayet güzel yani.
Ee, üstüne yapıştıracak.
Teşekkür ediyorum.